Yılmaz Keremciğim, bana bakar mısın? Biz nereye geldik anneciğim?
Hapsaba.
Toyzshopp'a değil mi?
Bak şuraya bak.
Aa, burada neler varmış?
Bak.
Bakalım polis aracına.
Bak şuraya.
Aa, çok güzel askeri araç.
Bak.
Evet. Aa, gel bakalım. Gel bakalım burada neler varmış anneciğim.
Evet.
Gel şu arabalara bakalım. Çok değişik kepçeler var burada, farklı farklı.
Bak bak bak. Bakın.
Bakalım anneciğim. Ay evet, çok güzel.
Bu Batman.
Batman aracı. Evet, Batman de var değil mi?
Bak. Burada da.
Gel bak motosiklete bak Yılmaz Kerem, ne kadar güzel.
Oo, anne bak şunlara bak şunlara bak şunlara bak.
Evet. Evet anneciğim, bak gemilere bakar mısın?
Burada da arabaya bak.
Ne kadar güzel. Yılmaz Kerem gel şu büyük arabalara bakalım bence. <gasps> Ne kadar büyük. Ne kadar büyük. Şuraya bak.
Anneciğim bak.
Aa, evet, o arabalar da rengarenk değil mi? Ne kadar güzel. Bayıldım.
Burada kamyon var.
Yılmaz Kerem tanklara bakar mısın? Baksana Yılmaz Kerem. Oo, ne kadar büyük.
Ay şu arabaya gidiyor.
Neler var anneciğim orada? Neler var? Ne o elindeki? Nasıl bir arabaymış o, bakalım mı?
Yarış arabası.
Yarış arabası, evet. Koy bakalım yerine anneciğim.
Aa tank. Tank anne.
Aa, tank orada da mı varmış? O birazcık daha küçükmüş değil mi?
Tank.
Biraz daha küçükmüş, evet. Hadi koy bakalım onu yerine. Yılmaz Kerem burada baksana. Ha, bir araçtan kimin vardı? Gel bakalım bir. Buraya bir gelir misin? Kimin vardı bunda?
Fatih Selim.
Evet, Fatih Selim'in vardı değil mi?
Ben şuraya bak bak bak. Bak.
Ay anneciğim, sen bu arabalara bayıldın değil mi?
Evet.
Çok güzeller. Gerçekten ben de çok beğendim.
Anne şuraya bak şuraya.
Başka tarafa da bakabilir miyim? Bakalım birazcık.
Bak. Dur.
Ay o da çok güzelmiş. Başka tarafa da bakalım mı anneciğim?
Şuraya bak şuraya bak.
Hadi gel bakalım benimle.
Şuraya bak anneciğim.
Evet, o da çok güzel anneciğim. Çok beğendim ben de.
Şuna da bak şuna bak.
Aa evet. Yılmaz Kerem hadi gel bir de bu tarafa gidelim. Gel anneciğim.
Gidiyor. Bak.
Spider-Man tamir seti.
Bak şuraya bak. Şuraya bak. Şuraya bak.
Bakalım. Evet arkadaşlar, Yılmaz Kerem ayrılamıyor arabaların başından.
O burada da.
Araba tutkunu bir çocuksun. Ama çok güzel anneciğim o da. Değil mi? Bence onu yerine koyabiliriz anneciğim. Hadi koy bakalım yerine. Hadi gel bakalım benimle.
Yok yok yok.
Yılmaz Kerem ben çok değişik şeyler gördüm. Gidip bakalım mı?
Anne bak. Traktör.
Gidip bakalım mı Yılmaz Kerem?
Bak traktör.
Evet, o da traktör. Evet anneciğim, biz burada kaldık. Yılmaz Kerem hepsini tek tek inceliyor.
Bak. Bak anneciğim.
Evet anneciğim. Bakalım, bakalım anneciğim.
Bak.
O nasıl bir şeymiş öyle?
Otur.
Aa, ama onun arkası yok.
Otur. Onu kaybet. Aa burada küçücük bir otobüs var.
Senin de var aynısından değil mi?
Evet kırmızı hem de.
Evet, seninki kırmızısı onun.
Evet anneciğim, çok güzel gerçekten.
Şuraya bak kızım, şuraya bak.
Aa, o ne? Tospik araba değil mi? Çok güzel anneciğim.
Onu bir oturuyor.
Evet, onun çünkü bagajı önündeymiş.
Bak. Hayır. Hayır. Bak. Arkada da bakıcı var.
Bakayım, göster bana. Bakayım anneciğim, göster. Ay çok güzel, evet.
Şuraya bak, şuraya bak. Oo.
Aa, evet, o da çok güzel.
Akıtıyorsun.
Hangi renk anneciğim o araba?
Hayır.
Hı hı.
Yani niye?
Yılmaz Kerem, bu taraflara da bakalım mı birazcık? Hani onu bırak anneciğim, gel benimle. Yılmaz Kerem, hadi yürü bakalım. Hadi yürü anneciğim bakalım.
Bak.
Ay evet, değil mi?
Bak bu itfaiye var.
Çok güzel. Evet. Gel bu tarafa gidelim.
Şuraya bak.
Bu tarafa, bu tarafa gel. Ben bu tarafta çok değişik şeyler gördüm.
Şuraya gidelim.
Evet, hadi oraya gidelim. Hadi yürü bakalım sen. Hadi sen git. Ben seni takip edeyim. Hadi. Hadi ben seni takip edeyim. Hadi.
Takip et. Aa, şuraya bak.
Sen aa evet. Onlar ne anneciğim?
Şimşek makine.
Şimşek McQueen'in. Evet, çok güzel.
Şuraya bak.
Evet anneciğim, o da çok güzelmiş.
Aa,
Burada Thomas varmış, değil mi? Yine Şimşek McQueen'in arkadaşları varmış.
burada Thomas'ın. Bu da Thomas'ın. Bu da Thomas'ın balkonu.
Evet anneciğim. Bak Yılmaz Kerem. Burada da çok değişik şeyler var.
Bu da bir adamın.
Evet. Aa!
Ben sana şeyler göstereceğim ben.
Hadi göster bakalım bana. Ben çok merak ettim. Ne göstereceksin bana?
Bak.
Aa, o ne Yılmaz Kerem öyle?
Aa, bu da akıyor, buraya bak.
Evet, akülü arabalar var burada. Çok büyükler. Yılmaz Kerem. Aa, onlar ne kadar değişikmiş. Ama onlar anneciğim küçük bebek oyuncağıymış, biliyor musun?
Aa, bu poli. Poli bu.
Aa, evet, Poli. Gerçekten.
Bu da bir tane çöptü.
Poli'ymiş o. Evet anneciğim. O da traktör mü? Ama o traktör gibi değil sanki birazcık. Hadi koyalım mı onu yerine? Gel bak, ben burada daha değişik şeyler gördüm ama. Hadi bakalım.
Ay bak, burada kamyon var.
Hadi koş. Aa, o kamyon da ne kadar güzel. Bakayım.
Bak.
Evet, hem de onlardan bir sürü var değil mi oğlum? Bak Yılmaz Kerem, burada küçük küçük atlar, telefonlar, filler. Gördün mü? Bak bu arabalar da çok güzel.
Bu şimşek maske.
Evet anneciğim.
Bu da bizim maske yani.
Evet.
Şuraya bakıyorsun ambulans.
Ay evet. Tamam Yılmaz Keremciğim. Şimdi arkadaşlara bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar.
Biz birazcık daha oyuncak mağazasında gezelim. Sonra oyuncağımızı alıp çıkalım, tamam mı? Hadi bay bay yap tekrar.
Bay bay.